An İmran ibn Hüseyin radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el hayâ'u lâ ye'ti illa bi hayrin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Buhari ve Müslim'de utanmak hep hayır getirir. Utanmak hep hayır getirir. Yani insan utandığı zaman, hayalı olduğu zaman o kişide, o insanda hayır var demek. O kişiden hayırdan başka bir şey gelmez. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal el imanu bid'un ve seb'une ev bid'un ve sittune şu'beten. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bu hadis-i şerif Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace'de geçmiş. İman yetmiş veyahut da altmıştan biraz fazla veyahut da yetmişten biraz fazla şubeleri var ya. altmış ile yetmiş arası veyahut da yetmiş ile seksen arası da imanın şubeleri var. فَأَفْطَلُهَا قَوْلُ لَا ilahe illallah. En aftalı neymiş imanın? La ilahe illallah sözü. Tamam mı? Tamam mı gençler? Uyumuyorsunuz değil mi? Hani biz biraz sonra zikir edecek ya, imanın en faziletli sözünü söylemiş oluyorsunuz ya. La ilahe illallah dedikçe, tabi arkalarda gevezelik etmiyorsanız, birbirinize takılmıyorsanız, gülüp oynayıp oynamıyorsanız, imanın en faziletli sözünü söylemiş oluyorsunuz. Tamam. Sonra ne diyor Peygamber Aleyhisselam? Ve ednâhâ, yani imanın en aşağı derecesi de imatatul eza anit tariki. Yolda bir eziyet veren bir şey gördünüz. Yolda bir şişe var. Cam kırılmış. İnsanların arabalarının tekerlerine batacak. Veyahut da yolda bir çiviler gördünüz. İnsanların ayağına batacak veya arabalarına batacak. Onu diyor kaldırıp et, atmanız, yani insanlara eziyet veren bir şeyleri yoldan kaldırmanız da imanın şubesindendir. Tamam. Öyleyse Müslümana zarar verecek, Müslümanlara sıkıntı verecek bir şeyleri yollara atmayacak. Tamam mı gençler? Yollara atmayacağız. Eğer yolda da görmüşsek ne yapacağız? Kaldıracağız. Mesela yedin bir şeyi, hemen pencereye atıp dışarı atmayacaksın ya. Yani tel süzekler kırılmış, yırtılmış neredeyse yani. Adam almış aşağı atıyor. Niye eziyet veriyorsunuz insanlara? Niye kirletiyorsunuz sağa solu? Vel hayâ'u şu'betun minel iman. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamı ne diyor? Haya da şu imanın şubelerinden bir şubedir diyor. Demek ki bir adamda haya varsa o adamda iman var demek ya.